Sibel Tahtakıran ile Astroloji ve Pozitif Yaşam İyileşme YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yüreği gönlü güzel insanlar iki bin yirmi üç yılına girerken çok kısa bir süre içerisinde ulaşmam gereken yerlere bana destek vererek yardımcı olduğunuz için öncelikle beni takip eden tüm dinleyicilerime tek tek buradan teşekkür ediyorum. Yine bu dönemde beni destekleyerek ulaşmak istediğimiz yerlere gelebilmek adına videolarımı paylaşır ve takip butonuna dokunursanız beni çok mutlu ve motive edersiniz diyerek söze başlıyorum. Sevgili Yay burcu ve yükseleni yay olanlar, iki bin yirmi yılını genel etkileri, sizler için önemli kritik dönemleri ve şanslı zamanları değerlendirdim ve iki bin yirmi üç yılı sizin için nasıl geçecek bir bakalım istiyorum. Biliyorum hepimiz çok sıkıntılı dönemlerden geçtik ve hala hazırda geçiyoruz. Öncelikle hepimizi iki bin yirmi üç yılının bizlere güzellikleri emanet etmesini diliyorum sevgili yay burçları. Size iki bin yirmi üç yılında en güzel etkilerden biri Jüpiter'in on yedi Mayıs'a kadarki zaman diliminde aşk ve gönül işlerinizde bütün bereketini size sunacak olmasıdır. Bu müjdeyi size vereyim öncelikle. Uzun zamandır böyle gönlü boş bir, e, yaysanız ayaklarınızı yerden kesecek bir aşkın içerisine kendinizi bulabilirsiniz. Bununla birlikte uzun zamandır eğer çocuk, hamilelik adına bir takım böyle istekleriniz var ise bu dönemde bir çocuk sahibi olmak adına da inanılmaz yoğun etkiler barındıran bir, e, gökyüzü var şu anda. Çocuklarımızda özellikle ilk çocuğunuzla ilgili bunun alanında çok güzel gelişmeler olabilir hayatınızda. Kısacası on yedi Mayıs'a kadar beşinci ev konularına dair tüm güzel gelişmeler Jüpiter bu anlamda sizi inanılmaz desteklediğini söylemek isterim. on yedi Mayıs'a kadarki zaman diliminden sonrasında Jüpiter Boğa burcuna yine bir geçiş yapacak ve bu sefer iş hayatıyla bağlantılı hayatınızda güzel gelişmeler gösterecek. Gelirlerde bir artış söz konusu olacak. Uzun zamandır bir iş eğer arıyorsanız umduğunuz işi bulacağınız bir etki sizin için burada Jüpiter oluşturabilir. Bu gökyüzü kombinasyonu aynı zamanda işinizi büyütmek, iş ortamındaki arkadaşlarla daha uyumlu çalışmak için de aynı ortamı sizler için oluşturacaktır. Bu transit iş, kariyer, statü, mevkiniz adına gerçekten sizi çok destekleyici etkilere sizler için sunacak. Aynı zamanda sağlık bu alanda, e, sağlık alanında da özellikle şayet problemler yaşıyorsanız burada şifalanmak adına inanılmaz büyük destekler sizin için yine Jüpiter oluşturacaktır ve en büyük desteği ise bir Haziran'da Jüpiter ve Kuzey Ay düğümü Boğa burcunun üç derecesinde bir kavuşumu gerçekleştirecek.
Ve bu sizin iş ve işle bağlantılı bütün bir büyüme statünüz adına gerçekten güzel gelişmeleri önünüze getirip koyacaktır. Önümüzdeki zaman diliminde Satürn'ün burç değiştirerek Balık burcuna geçmesiyle hayatınızdaki gündem başlıkları da sizin için değişecektir. Babanın hayatı ve sağlığı ile ilgili bir takım gündemlerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Gayrimenkul alma etkisi de verecektir aynı zamanda. Çünkü Satürn yapılandırma ve emlaktır. Ee, ancak böyle biraz stres içerikli olabilir. Hani bir kredi çekmek ve kredinin ödemekten kaynaklı bir stres sağlarken aynı zamanda da bir ev sahibi de oluyor olabilirsiniz. Burayı stresle bir mutluluk gibi düşünebilirsiniz aynı zamanda. Satürn'ün biraz sıkar, baskılar ve bu noktada hayatı olan güven duygusunu biraz daha sorgulayacağınız bir iki buçuk yıl var önünüzde diyebilirim. Mart'tan itibaren hayatınızın içerisinde zaman zaman zorlanmalar da olacak. E, ilişkilerde bir takım gerginliklere de açık gözüküyorsunuz. Ağırlıklı olarak babayla bağlantılı hayatınızın içerisine sorunlar alabilirsiniz. on beş Temmuz'da ay düğümleri artık Boğa ve Akrep aksı üzerinden transitlerini tamamlayarak Koç ve Terazi aksına doğru ilerliyor olacak. Burada sizin daha çok sosyal çevreniz, bulunduğunuz mekan, bulunduğunuz kimseler ve bağlantılı konular ve yine çocuk sahibi olma arka planda burayı aktive edecek bir tutulmadan bahsediyorum ve hemen akabinden de gerçekleşiyor olacak zaten. yirmi Nisan Koç burcunun yirmi dokuz derecesinde bir güneş tutulması gerçekleşecek ve sizin için gerçekten olumlu bir etki yaratacak bu güneş tutulması. Şimdi yirmi dokuz derece bizim analitik derece dediğimiz ve derecesel olarak da tamamlanma ve bitirme derecesidir. Bu yani bir şeyi tamamladıktan sonra yeniye adım atabileceğinizi gösterir. Derecenin yöneticisi de on dört derece Yengeç burcunda ve Sirius sabit yıldızıyla bir kavuşumda olacak. Bu kavuşum, bu tutulma enerjisi size yeni bir aşk getirebilir. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de Şira yıldızı diye anılır. Bu Sirius sabit yıldızı ve bununla on dört derece Yengeç burcunda bir kavuşum yapıyor ve bu enerjinin çalışabilmesi için de eskinin kesinlikle bırakılması, pürüzlü olan yerlerin tamamlanması gerekir ve mutluluğa derinlemesine hissedeceğiniz bir olayın içerisinde kendinizi bu tutulmayla bulabilirsiniz. Uzun zamandır çocuk sahibi olmakla ilgili bağlantılı böyle şanslı etkilere de gerçekten çok sahip gökyüzü aynı zamanda. Ee, özel yeteneklerinizi aktive edeceğiniz bir sektör de buluyor olabilirsiniz kendinize. Zaten aşk meselesini söylemiştim. Yani kesinlikle ayaklarınızın yerden kesilecek bir aşk e, hayatınıza gelecektir. Çünkü Bu noktayı aktive ettiği için, e, burada bekar olan yaylar için bu durum söz konusu olabilir. Burada sizin için gerçekten çok olumlu çalışacak bir güneş tutulmasından bahsediyorum. yirmi Nisan sonrasında ve beş Mayıs'ta Akrep Burcu'nun on dört derecesinde bir ay tutulması gerçekleşecek. on ikinci ev alanında oluyor. Bu artık Akrep'le Boğa aksının son virajları zaten. Bu on ikinci ev alanınızda burası biraz perde arkası olaylar, e, size negatif hissettiren duygu durumları, bunlarla ilintili bir kapanış, bir sonlanma yaşatacaktır burada. E dediğim gibi zaten buraları artık Boğa ve Akrep aksının son virajları, burada sizi rahatsız eden endişe ve kaygı, sizin için tedirginlik uyandıracak kişi, olay, bir durum neyse ama her neyse bu durumu bir neticeye getirerek bir sonuca vardıracaksınız. Burada aynı zamanda arkanızda işler çevrildiğinde fark edebilirsiniz ve bu kişileri de hayatınızdan içerisinden çıkarmak suretiyle de burayı da böylelikle neticelendirerek sonlan-, sonlandırıyorsunuz zaten ve bundan sonrasında da içsel huzurunuzun baz alarak, e, dönüm noktası niteliğinde gayet radikal kararlar alacağınız bir tutulma burası da ve buradan çıktığınızda gerçekten şundan emin olun, çünkü on ikinci evde olan her büyük bir transit on ikinci evden çıkan, e, kişileri gerçekten hayata bakış açınız, farkındalığınız gelişerek size ilerisi için çok olumlu adımlar atabilmenize sebebiyet verecektir. Çünkü on ikinci ev aslında melefik, e, ev diye görülür ama, e, aslında şifayı da bulacağımız alandır. Çok derya bir konudur on ikinci ev. Onun için on ikinci ev büyük transitleri size çok büyük farkındalıklar kazandıracaktır. Şimdi yaşadıklarınız ve daha sonra Terazi burcunda bir güneş tutulması, e, gerçekleşecek. Bu sizin sosyal çevre, arkadaşlıklar, yeni bir gruba dahil olmak, yeni bir sosyal çevreye dahil olmak, hayatla ilgili yeni bir ilahi, yeni bir hedef belirlemek adına bir etki veriyor olacak. Bu hayatta hedeflerinize ulaşmak için bir arkadaşınızın desteği sizin için çok aktif olabilir ve çok önemli olabilir ve bu hayatınızı kolaylaştırıcı nitelikte olacak ve size burası hayatla ilgili daha iyi hissetmek adına inanılmaz güzel bir enerji getiriyor olacak. Yalnız Güney Ay düğümünün, e, orada yer alması bana geçmişten gelen bir arkadaş olacağını, yani bu kişinin, bu arkadaşın geçmişten gelen bir arkadaş olacağını gösteriyor ve olaylar da aynı zamanda çok hızlı ilerleyecek. yirmi sekiz Ekim'e geldiğimde bir ay tutulması gerçekleşecek ve iş hayatıyla bağlantılı hareketli bir zaman dilimi olacak. Yani kısacası böyle iş hayatı ve bununla ilgili koşturmaca, Bir projeyi tamamlamak olabilir, mevcut sorumluluklarınız altında olan bir işi bitirmek olmak olabilir ya da uz-, çok, e, özel uzun zamandır bir tedavi sürecindeyseniz artık teba-, tedavinizin de tamamlanıyor ve tedavi süreci bitiyor da olabilir. Çünkü altıncı ev bütün bunların hepsini verir. Daha sonra yirmi üç Temmuz ve dört Eylül tarihleri arasında Aslan Burcu'nda Venüs'ün bir hareketi olacak. Yani retroya girecek. Şimdi biz bunu her sene yaşamıyoruz. E, bu size dokuzuncu ev konularıyla bağlantılı olarak, e, gelecek. Biraz daha böyle engeller oluşturacak. Bunlar ne diye baktığımızda özellikle ticaretle uğraşıyorsanız ticari ilişkilerde, finansal konularda bir takım pürüzler, aksaklıklar yaşatacaktır. Yurt dışı, uzak ülkelere vize başvurusunda vize alamayabilirsiniz. Hani bu tip sorunlar yaratabilir. Yabancı şirketle bağlantılı bir işte çalışıyorsanız yine böyle bir takım engeller olabilir. Aynı zamanda dokuzuncu evde ikinci evlilik döngüsündeyseniz bazı size problemler oluşturabilir. Yani, e, tekrar düşünmek gibi, birazcık daha olaylardan, e, dönüş yapmak gibi biraz, e, sizi böyle şeye alacaktır, safsata haline sokacaktır. dokuzuncu ev konuları biraz geniştir aslında ama ne var ki çok da aşina olduğumuz konular değildir bizim. Burada tabii ki bunların hepsini saymam zaten çok mümkün olmayacak ama genel itibariyle bu konularda pürüzler oluşabilir. Ve ayrıyeten şunu da söylemem gerekirse, gerekirse finansal yönetim adına da çok daha kontrollü olması ve olunması gereken bir zaman sizler için sevgili yaylar. Ee, ve iki bin yirmi üç yılının genel etkilerini sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım sizlerin gezegen etkilerini kullanabileceğiniz bir yıl olmasını dilerim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.